Merhabalar efendim. Baysal T V sıfır altı e, YouTube kanalımdan, e, mutfağımdan e, merhabalar. Bakalım bugün ne yapıyoruz? Evet. Şöyle. E, çok güzel böyle. Ha. Dün e, patlıcan e, kardeşimin göndermiş olduğu e, artan e, şeyleri karışık olaraktan patates doğradım efendim içine. Görüyorsunuz. Charleston biber doğradım. Evet. E, şimdi biraz da e, salça koyun. Çünkü ben salçayı seviyorum biliyorsunuz. E, bacım yaptı. E, ev yapımı. Evet, şöyle. Hı hı. Ne yapıyoruz? Salçamızı açıyoruz efendim. Görüyor musunuz salçanın güzelliğini? Şimdi ne kadar renk verecek, tat verecek efendim. Az bir şey atayım çünkü su az. Heh. Şöyle. Hı. Evet, karnabaharı da yapamadım efendim. Görüyorsunuz dağıldı. Çok haşlamışım herhalde. Olsun. Canın sağ olsun. Allah'ıma hamdolsun. Şükürler olsun. Yani. Şöyle. Efendim burada da saksıda yetiştirmiş olduğum biberler var. Görüyorsunuz nasıl çıkıyor. Şöyle. Ya. Evet. Yok. Yeşil soğan yok. Ee, biber. Biber var efendim. Çıkıyor. Yani. Evet. Altını açalım şöyle. Har har kor kor diyerekten şöyle.
Biraz da e, tuz ilave edelim efendim. E, kimyon, e, gerekli baharatları koydum. Görüyorsunuz salçayı koyunca nasıl oldu efendim rengi. Çok güzel oldu değil mi efendim? Şuradan da alalım. Şöyle biraz az bir şey alalım efendim. Tuz. Şöyle ilave ettik. Evet. Kapağını kapatmayacağım çünkü pişti. Zaten hazırdı bu. Patlıcan kardeşimden gelen, dün yemedik Aruşka ile beraber. Yani Aruşka yedi de e, burada şey vardı. Kıyma işte e, değişik. Allah razı olsun Patlıcan kardeşimden. E, çok güzel bir ziyafet çekti bize. Aruşka ile bana. Heh, patatesler de erimiş efendim. Salçayı da koyduk. Rengi nasıl oldu efendim? Görüyor musunuz? Ya. Bakalım Charleston biber pişti mi? Evet, o da pişti herhalde. Pişti mi? Şöyle kontrol ediyorum. Aa, evet, bu da pişmiş efendim. Tamam, şimdi üstünü kapatıyorum ve altını kapattım. Burada ne var? Karşı komşum e, çok e, titizler benim gibi. Her gün böyle dört beş defa e, çamaşır yıkarlar, asarlar efendim. Görüyorsunuz. Ya. Yemek mi? Yemeği mi soruyorsunuz? Söyledim ya. Kaç defa söyleyeceğim sana? Hı? Ne, e, kaç defa söyleyeceğim sana? Dün Patlıcan kardeşimin göndermiş olduğu karışık kebaplar vardı. Yani nereden baksan dört bin T L'ydi. Bir yüzlük rakı, ondan sonra şalgam, fanta. Heh, onlardan geriye kalan işte efendim. Görüyor musunuz? Ne kadar güzel oldu. Hmm. Siz de deneyin, yapın böyle, güzel olsun. Hatta ben tavuk vardı. Tavukla yapacaktım. Ama yani böyle oldu. E ne yapalım? Çok güzel oldu. Lezzetli.
Bu arada karnabaharı efendim çok e, şey yapmışım herhalde. Ondan dolayı e, dağıldı. Ama güzel oldu. Buna şimdi ne yapacağım? Yoğurtlu sarımsak koyacağım. Evet. Başka nereye gezelim efendim? E şöyle. Şuraya bakalım. Gözü olanın gözü çıksın. Gözü olmayana Allah bereket duası versin. Tamam. Evet. Burada ekmeklerim var efendim. Aha. Evet. Yani öyle. Baysal T V sıfır altı mutfağında görüyorsunuz, tertemiz değil mi efendim? Yani. Aha. Tekrar gelelim şöyle. İçinde ne var? Çok güzel şeyler var. Köfte var, et var, kuşbaşı var. Her şey var burada. Patates var, sarımsak var, e, biber salçası, e, kimyon, baharat. E, yani hangisini sayayım efendim? Sonuçta rengini görüyorsunuz. Ne kadar güzel olmuş yani. Evet, Baysal T V sıfır altı mutfağından bugünlük menüler bu şekilde efendim. Baysal T V mutfağını, şey YouTube kanalımı abone olup bildirim zil sesini açmayı unutmayınız efendim. Her an her şey olabilir. Her an her şey gelebilir. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere efendim. Baysal T V sıfır altı. Baysal T V sıfır altı. Baysal T V değil. Tamam canım. Heh. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın efendim.